Aylık gelirin 317 kuruş. Giderin 118 kuruş. Devlete vergin 65 kuruş.
Sağ olasın Fatihciğim.
Sen sağ ol. Borcun 3 mecidiye. Sıradaki...
Koca defteri kafadan mı hesapladı bu?
Evet.
Bana mı dedin kardeş?
Soruyu soran sensin değil mi?
Evet benim.
O zaman sana cevap ver. 117 kuruş kazanmışsın. 110 kuruş giderim var. Bu gidişle batarsın, haberin olsun.
Sağ olasın Fatih. Borcum nedir?
Borcun yok.
Batacağım, batacağım.
Resim gelmiyor.
Hoş geldin Abdullah Efendi.
Hoş bulduk Fatih'ciğim. 7852 çarpı 3258.
25.581.816.
Karekökü.
Tamam. İnandım.
Şaka mı lan bu?
Ne yapabilirim senin için Abdullah Efendi?
Fatih'ciğim şuna bir bakar mısın?
E bunlar yanlış.
Ha. Ben de onu diyecektim. Yanlış.
Bu defterler bir Alman bankasına ait. İçindeki bilgilerin çoğu yanlış.
Ama
Ama ben kafamdan bazı rakamları tamamladım.
Ona ne şüphe?
Ne diyor peki bu defter?
Hemen hemen hiçbir şey. Yıllık sıradan faaliyetler. Ama bankanın son havalesi çok tuhaf.
Niye?
Banka çok ufak bir banka. Ama en son işlem bankanın varlıklarından bile büyük. 20 milyon altını İstanbul'a göndermişler.
O parayla kim bilir neler yapılır Mustafa'm.
Banka kurulabilir mesela. Kime gönderdiği belli mi?
Maalesef.
Anladım. Eyvallah.
Ama kimin gönderdiğini buldum. Avrupa'nın en zengin ve acımasız bankeri Mayer.